Oradaki evleriniz orada yani, peki Yunan hükümeti boşalttığınıza karşılık şey veriyor mu, para veriyor mu size?
Vermiyor. Öyle kaldı. Para falan yok. Hatta oraya gelen gavurlar 4 odam varsa 2 odasını ona vermiş. Onlar oturmuşlar böyle, bölmüşler aradan perdeyle. Oturmuşlar, iyi geçinmişler böyle. 5-6 ay kalmışlar onlar orada. Ondan sonra hepsi onlara kaldı. Yani,
Göç nasıl oldu?
göç şeyle, gemiyle. Bütün köy bir gemiyle geliyor buraya. İzmit'e, vilayete çıkıyor. Burası o zaman kaza. Vilayete çıkıyor. Vilayetten buraya geliyorlar.
Peki hayvanlarınız filan?
Hayvanlar koyun sürülerini otlata otlata getiriyorlar buraya. Öküzlerini mesela adamın bir çift öküz var, bir de iğne var. O üç hayvanını gemiye bindiriyorlar hayvanları da. Böyle getirip getiriyorlar.
Buraya geldiğinizde uyum sorunu yaşadınız mı?
Uyum sorun yaşadık tabii. Yaşadık. İşe devam. Tütün ektiler. Mısır ektiler, buğday ektiler. Erazi taksim oldu. Herkese erazi verildi. Beşbela devam.
Peki buranın tütünüyle oranın tütünü yerini tuttu mu?
Tutmuyor işte, oranın tütünü tutmadığı için 25 kuruşa tütün verdiler. <laughs> Oradaki gibi altınlar yok. <laughs> Ya.
Buraya kaç hane geldiniz?
Buraya 400 küsur hane. Ravika köyü olduğu gibi. Geldiler işte, ondan sonra bir kısmı bölündü gitti şey. Akhisar Kayalı oldu. Ya.
Ne gitmelerinin sebebi?
Ha?
Onların gitmelerinin sebebi neydi?
<coughs> Gitmelerin sebebi tütün burada para etmiyor diye gittiler oraya. Ege bölgesine. Oranın tütünü daha geçerli, daha iyi, daha para eder. Daha çok para eder.
O sebeple gittiler.
O sebeple gittiler. Oranın tütünü, buranın 3 kilosu, oranın 1 kilosunu şey yapar. Karşılar.
Burası önceden, siz gelmeden önce Rumların yaşadığı bölge miydi?
Böyle burası boştu. Onların daha ziyade bu yarım saat ileride onların köyleri. Eski Sardıvan.
Eski Serdivan Köyü.
Eski Sardıvan köyü çok meyve yetiştirmişler. Çok meyve. Bütün her taraf meyve. Ceviz, elma, armut, incir. Çok meyvelikti.
Meyve, elmalar dökülüyordu altına. Bazısının hayvanı boğulurdu elma yemekten. Çok elma vardı. Ya.
Onların o meyve bahçelerine siz mi sahip oldunuz sonra?
Tabi taksim ettiler arazi. Yani herkese elmacık bahçesi, ceviz bahçesi düştü. Tarla. Hem işliyorsun hem meyvesini yiyorsun. Yetiştirmişler. Çok meyvelikti çok. Sonra cevizleri kestirdiler. Şey geliyor. Ceviz tüccarı geliyor. Kütüğü alıyor. Dalı budağı kalıyor gene sonra. Kütüğünü alıyorlar da şeye, Ankara Kırıkkale'de tüfek kondağı yapılıyormuş. Dipçik. Dipçik mi derler askerde? Kondak diyorduk.
Onun yapımı için.
Yani Kırıkkale'de.